Evimizin annesine hoş geldiniz. Bugün size kabak tatlısı yapacağım. 1 kilo kabağım akşamdan şöyle parçalara doğradım arkadaşlar. Üzerine de yarım su bardağı toz şeker serptim. Kapağını kapattım arkadaşlar. Bayağı sulanmış şu şekilde. En küçük kısık ateşte hemen hemen 40-50 dakika pişecek. Piştikten sonra arkadaşlar pekmez dökeceğim üzerine. Eğer şeker hastaları yapmak isterlerse sadece pekmezle de yapabilirler. Akşamdan da bekletmelerine gerek yok. Yarım su bardağı pekmezle de çok harika oluyor. Tavsiye ederim. Her tatlıya muhakkak bir fiske tuz sepiyoruz arkadaşlar. Gerçek tatlı tadı çıkıyor ortaya. Kapağını kapatalım üzerine. 40 dakika sonra da arkadaşlar pekmezini dökeceğim. Arkadaşlar kabağımız pişti. Pasparlak rengi. Çok nefis görünüyor. Yarım çay bardağı pekmez şöyle kaşıkla her tarafına gelecek şekilde arkadaşlar şöyle gezdireceğiz. Bir 10 dakikada pekmezle pişecek arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde bunu kaymakla, tarçınla, cevizle de sunum yapabilirsiniz. Kabak tatlımız da pişti. 10 dakika pekmezle de pişti. Çok güzel bir kıvamı oluştu arkadaşlar. Şöyle bir göstereceğim size. Şimdi sunumuna başlayalım. Manda kaymağıyla servis yapıyorum arkadaşlar sizlere. Dokusunu da görmeniz için şöyle bir gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel. Evimizin Annesi kanalımda videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu yararlı videoların devamı için abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Lezzetli ve sağlıkta buluşmak üzere. Hoşça kalın.